Evet sevgili arkadaşlar, ben bugün size farklı bir şekilde duygu ve düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Benim hayatımda öyle bir insan vardı ki o kadar hem iyi, hem akıllı, hem cesur, hem güçlü, hem nerede ne yapacağını bilen bir insan bu insan. Bu insan o kadar çok değerli ki benim için hayatım boyunca. Hiçbir zaman onu hayatımdan gitsin istemem. Bu insan benim bakışımdan üzgün, moralim bozuk veya mutlu olduğumu çok iyi anlar. Bu insan benim ne sakladığımı bile, bir şey sakladığımı bile anlar. Bu insan her zaman benim duygu durumlarıma göre hareket eden akıllı bir insan ve duygusal bir insan. Her zaman beni şefkatiyle saran, sarmalayan, hiçbir zaman bana sevgisini eksik etmeyen ve her seferinde sevgisini daima yüreğimde, ruhumda hissettiğim bir insan bu. Ve ben bu insanı çok seviyorum. Hiçbir zaman da onu kaybetmek istemiyorum. Çünkü o benim hayatımın anlamı. O benim başımın tacı. O benim her şeyim. O benim her şeyim ya. Ben onu çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki bunu cümlelere sığdıramam, satırlara sığdıramam. Kelimeler kifayetsiz gelir. Ve ben onu çok seviyorum. Canımdan çok seviyorum. Keşke ona gelen her şey ona değil de bana gelsin isterim. Onun canının yanması benim bin kat canım yanması demek gibi bir şey. Şimdi merak ediyorsunuz değil mi bu insan kim diye? İşte bu insan kim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu insan benim canım annem. Ben annemi o kadar çok seviyorum ki canımdan çok seviyorum. Buradan sana sesleniyorum canım anneciğim. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki benim annemsin. Eğer bir daha hayata geleceğimizi bilseydim her zaman her seferinde benim annemin sen olmasını isterdim. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.